Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Uzun zamandır sizlere herhangi bir içerik ya da video çekmemiştik. Sanırım üzerinden bir 7-8 ay geçmiş olabilir. Ay bizim evin bayırını çıktım. O kadar yoruldum ki. Bir de oğlumla beraber çıktım. Oğlumla beraber ablasını almaya gidiyoruz şu an. Ay çok yoruldum. Bugün de şansımıza yağmur yağıyor. Bayağı bir yağıyor. Ay. <laughs> Sizler yokken <laughs> ben oğlumu kucağıma aldım bile. Allah ömürler versin inşallah. 2 aylık oldu şu an. Adını da Yiğit Alparslan koyduk. Şimdi yine bayır çıkacağım. Ha. Allah'ım hayırlı ömür nasip eylesin yavrularıma. Güzel insanlarla karşılaştırsın. Güzel ahlak nasip etsin. Öyle kar ablasını almaya gidiyoruz. Bugün de şansımız hava yağmurlu. Ben de şu an canım çıktı. Aslında Binbin'le gidecektim. Binbin de çalışmadı. Bayağı bir vakit kaybettim. Amine de şu an çıkmak üzere. Oğlum büyüdün mü? Ne yaptın sen? He? <laughs> Allah. İlk önce bizi seven arkadaşlara çok teşekkür ederim. Neredeyse her gün DM üzerinden mesaj yolluyorlar. Abla ne zaman geri döneceğiniz, işte sizi özledik falan diye. Allah razı olsun hepsinden. Valla şu an geri dönmeyi düşünmüyorum desem yalan olmaz. Ama bu aralar ve uzun zamandır kendimi dinlemeyi tercih ettim açıkçası. Çok da iyi geldi. Aşırı iyi geldi. Şu an bütün çoluk çocuk çıkmış. Ben geç kaldım ve koşturamıyorum. <laughs> Ay. Şu an iyice rolantaya girdim. Neyse. Evet, uzun zamandır yoktuk. Bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Ahmet de ilk defa 23 Nisan'da oyun falan oynadı. Çok eğlenceli, çok güzeldi. Allah'tan şansımıza yağmur yağmadı o gün. Öyle yani. Bebişler geçiyor. Ay. Okulum evimden yaklaşık 10 dakika falan da böyle iki kişi yürüyünce 10 dakikadan daha fazla uzun sürüyor. Ama en sevdiğim havalar yağmurlu havalar. Çok yoruldum. Çok da güzel yağmur var. Bizim oralarda yağmura yağış derler. Yağış yağıyor. <laughs> Yağışlı hava. <laughs> Öyle. Bu arada arabamızı sattık.
Gitti. Rüyalarıma giriyor. Çok özledim. Aylarca onunla böyle okula gelip gittikten sonra yürümek çok zor geliyor. Evet, az kaldı okulumuza. Evet arkadaşlar. Geri dönecek miyim, dönmeyecek miyim? İnanın bilmiyorum. Ama şu anlık geri dönmeyi düşünmüyorum YouTube'a. Eğer dönersek de konsept tamamen farklı olur. Yani eski konsept üzerinden herhangi bir video çekimi gerçekleşmez. Bu da böylece bir bilgi videosu olsun sizlere. Bizi seven arkadaşlara canı gönülden selamlar olsun. Sevmeyenler de var. Çok var tabii ki arkadaşlar. İnsanları seveni kadar sevmeyeni, düşmanı da çok oluyor. O düşmanların da Allah hayrını versin diyelim. Ne diyelim? Beddua okuyamıyorum şu an. Kötülük maalesef insanların diğer ismi gibi olmuş. İnsanlar birbirlerine zarar vermekten asla çekinmiyorlar. Böyle bir dönemdeyiz yani. O kötü insanlar yüzünden YouTube'a video çekmiyorum. Artık yıldım yani. Ay, benim kızımın arkadaşları çıkmış. Ben hemen Amine'yi bir alayım. <laughs> Hadi mi? Su arıyor şu an. Zıplamak için. Önünü neden örtmedin? He? Önünü neden örtmedin güzel kızım?
Anne.
Elsa aşkına. Lollipop mu yedin? Nasıl bitirdin lollipopu? Hayret.
Öğretmenim verdi.
Şemsiyeleri değiştirdik. Anneciğim o kadar büyük şemsiyenin altında ıslanırsan yazık yani.
Neden?
Islanma diye aldın herhalde. Bilmiyorum bak biz küçük.
Anne bunu tutar mısın?
Tutarım.
Tamam mı? Hadi.
Dur. Hop. Yine şemsiye değiştirdik. Arkadaşına bağırıyor şemsiyemin altına gel. <laughs>
Anne ben buradan bir şey almak.
Efendim. Hayır, başka markete gideceğiz. Oradan bir şeyler alacağız anneciğim.
Ben buradan bir şey almak.
Ama burada bir şey yok.
Ama ondan biraz.
Gel. Sen neden hemen büyümek istiyorsun?
Çünkü ben büyümeyi çok seviyorum.
Büyümeyi çok seviyorum.
Evet.
Ama ben istiyorum ki sen böyle yavaş yavaş büyü ve ben seni çok çok seveyim.
Hayır. Ben çok çok.
Niye? O zaman kucağıma alamam seni, çok büyük olursun.
Hayır.
Aa, ben kaldıramam ki seni.
Bak 15 yaşına geleceğim senin gibi.
Ah yavrum inşallah. Ama çok yıllar var.
Senin gibi bak.
Tam 10 yıl var. Sen 15 yaşına geldiğinde annen çok yaşlanmış olacak.
Anne ben. Neden?
Çünkü Böyle yani döngü böyle. Ben genç duramam ki sen genç olurken. Bak ben genç oldum, annemle babam yaşlandı.
Neden?
Ben genç oldum, annemle babam yaşlandı. İşte yaşlanıyoruz gün geçtikçe. Değil mi annem?
Neden ki? Ben kardeşim büyüyünce yaşlanacağım.
Evet, sen de kardeşinle beraber yaşlanacaksın.
Öleceğim.
Kızım hemen ölme inşallah. Dur, Allah uzun ömür versin.
Yani bak nasıl kendi başıma yiyor bak. Ben onun gibi büyümek istiyorum.
Ben gelmeyeyim mi yani? Olmaz. Sen küçüksün, kıyamam ben sana, yürü.
Küçük falan değilim, büyüğüm. Ben de tek başıma parka gitti.
Şurada tek başına gelen bir kız var, o da tek başına gidip gelecekmiş. Ne?
Anne tek başıma da bisikletimi orada unutmuştum. Sonra gitti bağladım kendi başıma.
Aa, öyle tek başına parklara gitmek yok.
Ama hiç kimse yoktu ki.
Ben seni tek başına, hırsız falan yoktu.
Hırsız falan yok gibi. Boş park, boş.
Ama şu zaman çok kötü bir zaman Amineciğim. Maalesef yabancı insanlar sana zarar verebilir. Ondan dolayı her zaman annenin yanından ayrılmaman lazım.
Yani.
Şemsiyeni topla, geçerken insanlara zarar verebilirsin. Tamam mı?
Ha, park. Ben büyüküm, büyüküm.
Of of değil. Tamam, sen çok büyüksün. Hadi bakalım. Islanacakmış. Evet, ablaları çok büyüdü Amine. Maşallah barekallah. O 7-8 önceki görmüş olduğunuz küçüklüğünden eser yok. En son sanırım Haziran'da falan görmüş olabilirsiniz Amine'yi. Bir yarım yıl geçti yani. Ne oldu? Islanıyor musun? Zaten öksürüyorsun. <laughs> Islanmak istedi. Anası kılıklı. Efendim.
Bak araba yıkanıyor.
Evet arkadaşlar, ben kızı aldım. Markete uğradık. Valla yağmur o kadar bastırdı ki normal yürüyebilirsin.
Anne çöp atıyor.
At anneciğim çöpe. Aferin benim kızıma.
Koy. Engel alıyorum anne.
Sen şimdi ıslanınca da ağlıyorsun ama. Hem suyla oynamayı seviyorsun, ıslanınca ağlamak yok ama. Saçların sırılsıklam. Eve gidelim hadi, kurutma makinesini açalım hemen. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Kendinizi üzmeyin. Kötü insanlardan uzak olun. Uzak durun. Allah kötü insanları hayatınıza sokmasın dileğim. Bize de dua etmeyi unutmayın. Yani kötü insan deyince birazcık
Anne.
efendim güzel konuş.
Sinirlendi.
Sinirlenme kız. Olabildiğince kötü insanlardan uzak durmaya çalışın. Ben öyle yapıyorum yani.
Anne.
Diyeceksiniz ki
Anne de geldi.
sana da mı göstereyim?
Ne yapıyorsun anne?
Diyecek, video çekiyordum.
Neden?
Arkadaşlar video bekliyormuş. Onun videosunu çekiyordum da anneciğim.
<laughs> Neden? Kardeşime de göstersene.
Kardeşini gösterdim böyle. Tamam mı?
Tamam. Gile gile gile. Gile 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 gile.
Güle güle yaşlarını geçtin kızım maalesef.
Ya gile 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 gile.
Neyse, Amine izin vermiyor. Uzak durabiliyorsanız kötü insanlardan uzak durun. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. İnsanların içini okuyamıyorum ama en azından iyi hissettirmeyen her insandan uzak duruyorum.
Anne. Islandım ben, ıslandım.
Artık böyleyim yani. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun.
Tatlıydı.
<laughs>
Anne tırnak yemeği yok. Tamam.